Slowly kisses passing by the river.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Outlast 1 oynuyoruz arkadaşlar. Ama ilk önce başlamadan önce arkadaşlar bir konuşmam lazım. Yani <laughs> bir konuyu demem lazım. Yani demem gereken şeyler var arkadaşlar. Ondan bahsedeyim hemen. Biliyorsunuz ki geçen videolarda, yani şu an attığım, şurada bir yerde göstereyim size. Bir video vardı. Resident Evil 2 Leon Kennedy'nin hikayesi bitmişti biliyorsunuz ki. Ben demiştim işte arkadaşlar, eğer ki istiyorsanız Resident Evil 2 Claire Redfield'ın hikayesini devam edelim mi diye sormuşsunuz. Ve bundan bayağı bir geldi, yani abi devam etsin, devam etsin, devam etsin diyor. Dediniz daha doğrusu. Bu yüzden ben dedim ki karar verdim ve Resident Evil 2 Claire Redfield'ın hikayesi gelecek arkadaşlar. Ama şimdilik dedim ki hep Resident Evil 2 videosu olsa çok sıkılırsınız falan diyorum. Biraz farklılık olsun diye araya bir tane yeni bir şey yaptım. O da Outlast oldu. Normalde ben Metro Exodus yapacaktım ama maalesef <laughs> Metro Exodus bilgisayarda yokmuş ve ben tekrar yüklemek zorunda kaldım. Bu yüzden de biraz uzun süreceği için, biraz büyük oyun biliyorsunuz ki. Bu yüzden de şimdilik Outlast 1 ile devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bir konusu bu aslında. İkinci konu arkadaşlar, şöyle görmüş olduğunuz, görüyorsunuz arkadaşlar, görüyorsunuz ki sonunda yeşil perdeyi aldık arkadaşlar. Bundan sonra artık yeşil perdeler olacak. Bu arada şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Geceleri akşamla olduğu zaman yeşil perde arkaya şey yaptım, OBS'ten yaptığım zaman böyle arkaya şey yaptığım zaman kayboltma şeyi vardı biliyorsunuz ki, yani arka planı sildim zaman ben de spin'i siliyor bazen. Hani tam sildim, silemiyorum yani daha doğrusu perde. Buradan arkaya böyle piksel piksel bir şey olacak. Bu yüzden lütfen kusura bakmayın. Hani burada ışık yetersizliği olduğu için şu an bu ışık açık mı abi? Açıkmış, tamam. Hani şu an iki tane bir lamba var. Bu lambaları kullanıyorum aslında. Bu yüzden de yapacak bir şey yok benim için. Ama eğer yani gündüz yapmaya çalışacağım video çekmeleri. Bu arada artık hani şu, bir konuda da şey yapmak istiyorum. Üçüncü konu arkadaşlar. <laughs> Şu an görüyorsunuz ki telefondan göstereyim. Telefondan şey yapıyorum. Ses kaydı alıyorum arkadaşlar. Neden? Çünkü kulaklığım maalesef ses kablosu bozuldu arkadaşlar. Ses kablosu bozuk olduğu için maalesef videolar <laughs> kulaklık olmadan diyeceğim. Şöyle bir kulaklık, şöyle kulaklıklarım var. Bunlar da çekim yapacağım arkadaşlar. <laughs> Yapacak bir şey yok artık ama iyi ki bunu yapmışım çünkü bir mikrofon olmuş oluyor. Telefonla artık bir şekilde idare edeceğiz. Bu arada madem dedim ki bir mikrofonumuz var artık, telefon olarak mikrofon kullanıyoruz.
Yine ama şuraya bir kardeşim ekleyeceğim. Kardeşim gelecek buraya. Bakalım nasıl olacak. Çok da merak ediyorum. O zaman çok konuşmadan arkadaşlar hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuza girdik. Bakalım Outlast. Bakalım uzun zamandır önce nasıl oldu, nasıl olacak. Çünkü uzun zamandır oynamadım oyunu. Hani oyunu oynamışlığım var arkadaşlar. Bakalım nasıl bir şey olacak. Yani bakalım bir şey hatırlamıyorum, hatırlamıyor muyum? Hani bazı hatırlıyorum, bazı hatırlamıyorum arkadaşlar. Bunu geri gideceğiz zaten. O zaman başlayalım. İlk önce bir saniye, ben bir şey adamı unuttum. Ha, alt yazı tamam. Alt yazı tamamsa okeydir. O zaman oyunu başlayalım. Abi şimdi zorluk olarak şu değil de normal abi, normal. Evet, bakalım ne diyor? Outlast sorun şiddet, kan, cinsellik ve alkol değil <laughs> içeriği, lütfen keyfinizi çıkarın diyor. Adı Miles. Rus politi var. Tamam, geç abi. Hadi bakalım, saat zaten gecenin 12'sinde çekiyoruz abi. Bakayım cidden öyle. Gecenin 12'sinde falan çekiyoruz herhalde değil mi?
Department of Agriculture Commissioner Salazar said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
11 gibi bir şey işte. Tanrım Bakanlığı Müdürü Salazar çiftlik hayvanlardaki davranış falan bir oradan şey yapıyoruz.
Encourage ranchers and breeders to attend this weekend seminar on Beulah Avenue in Pueblo. And if you're out, seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
Zaten biz böyle bu oyunda gazeteci olarak oynuyoruz arkadaşlar.
Do keep all pets and children indoors between
Bildiğim kadarıyla bize buraya e-postada gönderdi ve bize bu herkes görmesi gereken şeyleri görmesi için bir şey göndermişti gazeteci. Bakalım. Zaten burası akın hastanesi zaten. Hadi bakalım. Uzun bir zamanda Outlast oynayacağız ya. Bu arada arkadaşlar bir sonraki videoda sürpriz bir konuğumuz olacak arkadaşlar. Bunu da haberiniz olsun. Şimdi hadi bakalım. Evet, burada dokümanlarımız var. 17 Eylül 2013 kimden? Mattmail.com kime? Miles Uwe falan. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Monta Kömesi bulunan Markov Pix'te sistemlerin sizlerin 2 hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizli sözleşmesi her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda? <laughs> Herifle oradan korkunç şeyler oluyor. Anlamadığım şeyler, gözümün gördüklerini bile inanmak istemediğim doktorlar rüya tipi terapisine daha dinler indirdiğine ifade ondan bekleyen falan vesaire vesaire. Bunun açık açıklaması gerek falan demiş bizim eleman. Whistleblower'da o karakter olacağız. Ve posta gönderen adam. Evet. Tabii ki Outlast olmazdan olmazsa tabii ki kamera arkadaşlar. Kamera olmazsa olmaz yani bu oyunda.
Tabi piller bittiği zaman kameranın gece görüşü de bitiyor. Bu da bir sıkıntı aslında. Bu yüzden de hadi bakalım. Gazetede not defteri tap. Ha, tamam. Yine göre maalesef daha akıl hastanesine yol al. Bakalım burada bir şeyimiz var mı? Pil falan oluyor bazen burada ama. Neyse hadi bakalım. Gidelim. Oy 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 oy. Sofaya. Tabii ki bunu biliyoruz. Kapat. Tamam. Kapatamıyoruz. Kapatamıyoruz. <laughs> Sağ tıkta kamera açıyoruz. Shift sana koşuyoruz. Sol shift. Koşuyoruz zaten. Burada zaten karşılaşıyoruz. Burada işte asker araçlar falan vesaire. Zaten büyük ihtimal biz buradan giremiyoruz. Aynen. Buradan giremiyoruz. Evet, bir alternatif yol var. Oradan gireceğiz. Yani ben bu oyunu daha önce oynadığım için biliyorum yani. Ama işte bazı yerler bilmiyorum yani, unuttum bazı ne yapacağız ne edeceğiz falan vesaire. Ama cidden çok korkunç oyun ya abi. Şimdi şuradan deneyelim bir de. Belki buradan gireceğiz. Hiç belli değil. Burada kameramız açık olsun. Evet, bütün buradan gireceğiz. Evet. Ne oluyor oğlum ya? Hop. Şöyle atlayalım. Evet. Oh, çok fena. Ve elektrikler gitti. Diyor ki kameranın gece görüş modunu açmak için F. Tamam. Evet. Şimdi. Oo, şunu söyleyeyim mi? Evil'dan daha beter bu ya. Bu arada galiba Outlast 3 geliyormuş. Fragmanı yayınlandı. Yani Outlast 3 Outlast 2'den daha farklı olduğunu söylendi. Lan bir Allah'ım. Bu oyun çok kötü ya. Ne bu oyunu seçtim sanki. Ben bu oyunun nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Ne bunu seçeceğim, bunu mu seçtim ya? Gerçi de geçebiliyorum aslında ama neyse boş ver abi. Artık seçtik abi. Başka bir şey yok. Keşke Metro 2033 oynasaydım. Pil bulduk. Aha, pil. Çok güzel. Bu ne? A214. Girsek mi abi? Ha, kanman falan var. Bir şey yokmuş abi. Burada bir kanman falan var ama burada bir şey yok. Tamam, aldık man. Neymiş bakalım. Murkoff bir sekreter sistemli maden projesi Valweder. Cinsiyet erkek, gözetmen hekim Doktor Carl Huston.
Terapi durumu hasta kendi kendini yöneten veya kıyor vakasının ilerleme sağlandığını iddia etti. Görülmemiş ölçekte morfojenik motor aktivitesi gözlendi. 4. evre hormon programı devam etti. Tamam. Yalnız öyle böyle bir şey yok ya. Abi dur. Abi dur. Dur dur. Dur dur. Dur dur. <laughs> Abi işte burada çok korkuyorum abi işte. Geleceğim böyle game korkusu falan diyor. Aa, bu ne ya? Ah, neden bu oyunu seçtim sanki? Ah, korkuyorum abi, korkuyorum, korkuyorum. Abi başka sen. Oğlum. Oğlum ben <laughs> cidden bu ne oldu unuttum ya. Abi. Abi var ya kardeşime gidemem, <laughs> bile gidemem lazım bu. Abi bu ne ya? Ay. Oğlum. Hay Allah'ım. Aha. Lan. Aha bu yaşıyor lan.
They killed us.
Bizi öldürdüler. Serbest kaldılar.
They got out.
Varyantlar.
The variants.
Bizi öldürdüler sonra.
You can't fight them.
Onlar savaşamazsın. Saklamak zorundasın.
You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
Güvenlik kontrolünden ana kapıyı açılabilir.
You have to get the fuck out of this terrible place.
Bu kalıcı yerden hemen çıkmak zorundasın. Hayda. Uf. Abi ne iğrenç bir yer burası abi. Abi acaba başka oyun mu oynasak? Anam. Anam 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 anam. Abi keşke Resident Evil 2 daha... Abi var ya şu sene Resident Evil 2 daha güzeldi ya. Anam of abi ne ben bunu seçtim ya. Of. Tamam açık açık ama açık ama. Eyvah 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 eyvah. Abi kardeşimi yanıma gideceğim, kesinlikle gideceğim abi, bu ne ya? Abi çok korkuyorum ya. Abi. İnşallah geç.
Little pig.
Lan! Lan! Abi sen neye çıktın lan? Lan! Hayda düştük lan. Aa evet. Bir tane deli adam geliyordu değil mi? Şey, onu hatırladım mesela. Bu adam abi. Bu adam var ya.
And who are you, then?
Tam da deli ya. Peki sen kimsin?
I see.
Ben görüyorum. Merhametli Tanrım.
Merciful God, you have sent me an apostle.
Bana bir haber gönderdin. Canını kurtardım.
Guard your life, son.
Sana çağrı var.
You have a calling.
Bu adam kesinlikle deli arkadaşlar. Yani ben bunu biliyorum, yani hatırlıyorum bu adam nasıl bir adam olduğunu. Cidden adam manyak yani. Manyak teki. Tövbe tövbe. Şimdi bir şey dememem lazım ama. Of abi çok iğrenç ya. Şu görünce görüyorum iğrenç abi var ya, şu daha iyi güzeldi ya. Şuna bakar mısın? İğrenç bağırsaktan bağırsaktan. Of çok kötü ya. Kafası da kapanmışlar manyaklar ya. Üf. Şimdi dur. Dokümanlar. Beyanname, Microsoft güvenlik falan vesaire unutum kuvveti öncesi ben. Bakalım ne yapabiliriz buradan. Burada illaki bir şey yapacağız arkadaşlar. Şunu eminim. Abo. Geç abi. Witness. Bizim eleman not yazıyor. Bakalım. Tanık. Cehennemin dibinden geldim sanırım. Kafa yediğimden cam parça çıkarıyorum. İki kaburga kemik var. Ucube bir dev tarafından az kalsın ölüyordum. Birisi sanki kafası peynirle neredeyse yontmaya çalışmış. Beni duvara fırlattı ve bayılttı. Uyandığımda yanımda biri <clears throat> vardı. Üzerinde el yapımı rahip kıyafeti giymiş. Üzerinde alkolik bir kemancı ifadesi olan bu adam onun havası olduğunu söyledi. Ona nedenini sormadım. Her tarafta kanlar yazılmış kelimeler var. Tüm bunlar o rahip kılıklı adam yazmış gibi. Rahatsız edici bir his var içimde. Sanırım bana yardım ediyor. İçerideyim falan. Mesela tamam. Bunda ne var? Üf abi ya. Öf ya. Öf öf öf. Çok kötü ya. Abi kapı ölme kapatı. Allah'ını seversen ya. Whistleblower'da bir evi karakterimize böyle yavaşça kapatıyor. Bu bildiğin kapatıyor bildiğin yani saat. Kanlamanlar. Üf iğrenç abi. Üf. Abi keşke başka oyun seçseydik abi. Bu ne ya? Ben size Evil mı dans edeyim ya? Bugün pil buldum. Hadi bakayım. Of oğlum ya. Bir işine karıştık sanki ya. Neyse hadi çıkalım abi. Artık abi bu işi geçtik yani. Bunun bir şey yok yani. Kaçışı yok. Şimdi Bu kapı için ana kart mı bir şey mi gerekiyor diyor. Bu kapı kilitli. Bundan giremiyoruz. Ne var burada? Bakalım. 4 ölüm vakası belirsizlik bir dava açılması için yeterli olmakla beraber kanıtların doğru şekilde yönetilmesi durumda mağdur olacağınız kesin. Var ya da projesi tehlikeli bir girişim olarak kalmaya devam ediyor. Eğer proje sürerse daha fazla can kaybı yaşanacağı kesindir elbette. Ailelerin ve devletin sabrı için gün geçtikçe azalıyor ve yasal istemli. Tamam. Geç bu abi. Bu adamda bir şey var mı? Oo, üf. Adam kafasını böyle bir çıkartmışlar. Öyle bir kafası mı çıkartmış yoksa yok. Nasıl bir şey kafasını daha fazla bakmak da istemem abi. Abi biz nereye geldik? Şimdi galiba bir yer hatırlıyordum. Anakart gerekiyor. Anahtarın kartı gerekiyor. Koştum abi, koş koş koş. Buradan mı gördük? Bakalım. Hayır, burası kilitli abi. Zaten burada deli var. Abi şu deli zaten galiba üstümüze atlıyor galiba. Öyle hatırlıyordum ya. Sanki ha. Öyle bir şey hatırlıyorum ben. Abi kesinlikle kardeşlerimi de alacağım ya yanıma. <laughs> Böyle bir korkuyorum abi ya. Neyse şurada piller var mı? Pil pil. Belki şurada belki bakarsak pil buluruz yani. Böyle zaten parlayan şeyler piller alıyor zaten. Bunda pil var mı? Yok. Abi yalnız bu ayak izi bizim galiba. Değil mi? Abi cidden çok gerçekçi yapmışlar. Bir dosya daha var. Bakalım. Terapi durumum. Bu kimmiş? Vaka numarası 136. Hastanın baş harfi Sylvie Walker. Tamam. Evet. Abi bak. Bak aramızda anlaşalım. Ben bunu geçeyim, sen bana dokunma, tamam mı? Lütfen Allah'ını seversen dokunma. Bak abicim bak. Yanından bile geçmiyor. Yanından bile geçmiyor abi bak. Bak bir şey yapmadan. Heh, bak böyle, ha şöyle. Hayda. Abi dur bakalım. Bizim eleman bir şey yazıyor yine. Bir grup garip adam. Kesik bir yanında bakıyor. Görünüşe göre hastalar burada her ne olduysa kurtulmuşlar fakat akıllıya gitmiş. Abicim. Affedersiniz. Burada geçeceğim. Tamam. Tamam tamam. Evet. Evet. Tamam. Bir şey yapmadılar. Bir şey yapmadılar. Tamam. Yapmaz ama. Oldukça gemi korkusu var şu an.
Gerilim korkusu var. Havaya bak. Bir şey gözükmüyor da. Aha. Güvenlik kontrol anakartı. Anahtar kartı. Evet. Tamam. Toplanan nesneler gazetenin not defterin tap güncellendi. Tamam. Envanter şu anda şeyimiz. Bak abicim bak. Tekrar geçiyorum. Bir şey yapmazsınız değil mi? Ayıp olmaz değil mi size? Bak sizin için şöyle çömeleceğim size. Siz kesintisiz olarak izleyebilirsiniz. Bak abicim bak. Lütfen. Lütfen abi. Lan! Lan manyak. Doktor Dixon manyak. Oğlum manyak mısın? Aa. <laughs> Oğlum cidden manyaksınız siz ya. Adamın gözü de yok zaten. Gitmiş gözü ya. Oğlum bunun için bir hastane abi. Bunun için bir hastane. Of. Çok fena, çok fena, çok fena ya. Şöyle kapat. Abi saç kapatıyor, bir de saç kapatıyor. Allah'ım. Of. Koşarken veya başına bakabilirsin. Koşarken. Ha, iyiymiş. Sofa'ya hadi bakalım. Aç kapıyı. Tamam. Şuradan şey yapacağız. Hadi bakalım. Açılsın bakalım. Hayda, sen ne yapıyorsun ya? Aa, manyağa bak. Eyvah eyvah. Dur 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 dur. Dur dur dur. <laughs> Ay şimdi atıldım abi. Dolaba sakla. Abi geliyor. O geliyor. Az şey kapattı ya. Eyvah. Oğlum bu nasıl? Bak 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 bak. Abi bir şey yapma. Bak burayı açma. Burayı açma hocam lütfen. Burada değil mi? Ben küçük domuz hepinizi bulacağım. Oha. Oh. Tamam. Tamam abi. Şimdi çıkarsa zaten dövülecek zaten. Yalnız ayağında şey var. Zincir var. Evet. Buradan itibaren bırakalım öyle.
Evet arkadaşlar. <laughs> Evet. Maalesef. <laughs> Arkadaşlar çok fenaydı ya. Abi. Of. Girişmesem mi diye düşünüyorum. Hani çekmesem mi diye düşünüyorum. Neyse abi. <laughs> Ben bu kadar diyeyim. Yani bugünlük bu kadar diyelim arkadaşlar. Yani daha fazla oynayamıyorum. Yani gecenin olmuş saat 10-11 yani. Biraz da dayanırsam gitti abi, şey oldu yani. Kafam gitti. Şey, Allah falan. Neyse arkadaşlar. Şimdi umarım beğenmişsiniz de videomuzu. Yani böyle şey olacak. Hani Outlast videosu biraz <laughs> korkutacak falan. Hani ben Outlast videosu, hani Outlast'ın oyunu, hani Outlast işte bazı yerde biliyorum, bazı ne olacağını yapacağını biliyorum ama abicim cidden abi o kadar da uzanlasam da bu oyunu yani bir şey bilsem de bir şeyler yine de korkuyorum abi ya, çok kötü bir de Outlast ikisi de var, üçü de var. Allah'ım Allah kolaylık versin. <laughs> Neyse arkadaşlar, bundan sonraki kardeşime gideceğim arkadaşlar. Kardeşimin bir tanesini getireceğim. Bakalım nasıl olacak. Yani çok heyecanlıyım. Yanımda biri olması daha gerekiyor aslında. Çünkü bir korku oyunu abi. Korku oyunu tek başına oynamaman gerekiyor. Biri olması gerekiyor abi yani. Değil mi? Neyse o zaman bir sonraki kardeşim gelecek. Bakalım nasıl olacak. Bu arada şunu söylemem lazım. İki tane Outlast videosu. Diğer iki videoda Resident Evil 2 Claire Redfield'ın hikayesi. Zaten onun kardeşim gerek yok ama Outlast videoda gerekiyor tabii ki doğal olarak. Bu yüzden de böyle olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ondan sonra belki arası böyle bir multiplayer ya da online oyunlar, Left 4 Dead 2 gibi ya da Call of Duty Mobile, PUBG Mobile, GTA 5 ya da Valorant ya da CSGO gibi oyunlar oynayabiliriz arkadaşlar. Sıkıntı değil arkadaşlar. <laughs> Yani böyle arası çekeriz arkadaşlar. Haberiniz olsun. O zaman buradan bitireyim arkadaşlar. Eğer ki videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Ayrıca videoları paylaşmayı unutmayınız arkadaşlar. İnstagram adresi mutlaka böyle takip edin arkadaşlar. İnstagram adresi takip edin arkadaşlar. O zaman kendinize bakın. Hoşça kalın.